Hepinize merhaba dostlarım. Bugün pazar günü geldik çatıya. Bugün değerli misafirlerimiz var. Barış Er abi ve Sedat abimiz geldi. Bugün öyle bir toplanalım dedik. Hem de Sedat abimiz şimdi göstereceğim size. Onun köpeği kızandaymış. Erkeklerimizden birini seçti. Sungur'u seçti. Peyniri olan erkeğimizi. Köpeği şu an onunla eşledik. Zaten eşlendiler, kilitlendiler. Şimdi geçelim yanlarına. Bir onları göstereyim, tanıtayım size. Sonra videoya devam edelim. Evet Sedat abi hoş geldin.
Merhaba.
Barış abi sen de hoş geldin. Evet Barış abi zaten bizi tanıyan herkesi tanıyordur. Sedat abimiz de köpekçi bir abimiz. Akbaş köpeklerini de seviyor, besliyor. Onun dişisi de burada. Dişiyi de getirdi. Kızandaydı. Sungur'la eşlemek istedi. Biz de saldık köpekleri az önce. Şu an eşlendiler. Sen de çek istiyorsan.
Yani güzel bir eşleşme oldu. Kızımız zaten fena değil.
Biraz sesli konuş abi. Biraz zor çıkıyor ses.
Sungur zaten ilk eşleşmesi oldu. Onu da hem bir test etmiş olduk. Bence iyi netice alırız diye düşünüyorum yani.
Bence de abi. Güzel bir eşleşme oldu.
Köpekler arasındaki renk böyle biraz ton farkı var. Sungur biraz tabii işte soba kurumlarından falan dolayı böyle biraz rengi değişik. Ama o he, şu dibini açtığımızda zaten rengi belli oluyor.
Evet, ben diğer videolarda onun açıklamasını yapıyorum. Yine yapabiliriz yani. Evet. Bir de şey abi, enteresan bir şey. Geçen çip taktım. Buraya çip takıyorsun ya. Bir de batikon sürdüm üstüne. Yara oldu orası, açılıyor. Burası komple sapsarı oldu. Batikonun renginden dolayı yani. Bir de orada sürekli is geliyor köpek en başta. O yüzden biraz rengi şey oldu. Bozlaştı.
Yani birbirlerini tamamlayacak özellikleri var. Mesela Sungur'un pigmentasyonu koyu, işte gözleri kahverengi. Dişinin biraz daha açık. Bunlara dikkat etmeliyiz eşleşmede. İşte Sungur'da mesela mamut olayı var, istemediğimiz normalde. Dişi de yok. Ama genel olarak işte bütün ikisi de ırk standartlarına uygun köpekler. Bakalım neticesi nasıl olacak göreceğiz.
Tabii ufak tefek hataları olabiliyor. Hatasız hiçbir köpek yok ama biz eşleşmeleri ona göre yapmamız lazım yani.
Yani aynen öyle.
Hatalarını kapatabilecek eşleşmeler yapınca doğru başlarsan bu işi doğru gider yani. Ona göre eşleşmeler yapılması lazım. Evet Sedat abi, sen biraz kendini tanıt istiyorsan. Ne işle uğraşıyorsun? Neler besliyorsun hayvanlar aleminde?
Dur, dur. Ben deniz sektöründeyim esas.
Evet.
Ama bir hobi bahçem var. Atlar ve köpekler üzerine.
Çok güzel.
Biraz da su tavuklarıyla uğraşıyorum. Bizim de işte sizdeki gibi federasyonumuz ve yarışmalarımız var ama Akbaş çok uzun zamandan beri Heves ettiğim, zaman zaman da işte iyisini bulmaya çalıştığım bir ırk.
Evet abi.
Ama tabii buraya gelince buradaki erkekleri ve dişileri görünce aslında yanlış yerlerde yanlış kişilerle muhatap olduğumuzu anladım.
Eyvallah abi.
İnşallah sizlerle birlikte, özellikle Barış abiyle de ben de bu çalışmalara bir taraftan katkı sağlamak istiyorum. Hayırlısı bakalım. Bebeklerimiz olursa onları da büyüteceğiz, göreceğiz hep birlikte.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Bunlar da üstümüze çıktılar bu arada.
Evet.
<laughs> Videoyu çekerken.
Ya üretim güzel bir şey abi aslında ya. Doğru köpeği ürettiğin zaman hem köpeğin doğuruyor, yavruları oluyor.
Evet.
Onları seviyorsun, ilgileniyorsun.
Evet.
Hem dişi annelik duygusunu tatmış oluyor.
Evet.
Seleksiyon atlamak güzel yani. Sonuçta bir federasyon altında.
Yani şimdi herkes bu ırkın standartların genel olarak ırkın içinde boyutlarının ufak olduğundan bahsediyor ki doğru. Evet. Ama bu inbreeding seviyesi yükseldikçe boyutlar ufalıyor. Yaşam süreleri kısalıyor. İşte biz de ne yapıyoruz burada? Farklı kanlardan hiç birbiriyle bağ olmayan köpekleri bir araya getirerek bundan kaçınmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yüzden hep böyle farklı nesil kanlardan köpekler bir araya getirdik. Ama mesela Sungur istediğimiz boyutta bir köpek. İşte dudağı yok. Gözler yanda konumlanmış. Oranları çok iyi. Alt çizgisi çok iyi. Cidago sarı oranları çok iyi. İstediğimiz boyutta kurtla, yabaniyle mücadele edebilecek bir köpek.
Evet. Çok güçlü bir çenesi var bir de köpeğin ya. Tuttu mu köpeği yani abi burada birkaç kere öyle kazara bir kavga yaşandı.
Evet.
Yani deliyor yani köpeği. Çok güçlü bir çenesi var.
İşte bunların altından doğanları her nesilde, yani birinci nesilleri elde etmeye çalışıyoruz. Birinci nesilleri bir araya getirip eşleştirip 15 aydan sonra ikinci nesilleri bir araya getirip üçüncü nesillere gittiğimiz noktada zaten genel olarak birbirine daha çok benzer köpekler elde edeceğiz. Farklı kanlardan olmalarına rağmen. Ama asgari müşterek zaten bütün köpeklerimiz birbirine benziyor.
Tabii ki.
Farklı kan olmasına rağmen.
En azından kayıtlı oluyor ve ASCR'ye ulaşmış oluyorsun değil mi abi?
Yani bu işin yolu bu. Yani bugün ata da baksan, tavuğa da baksan, kanaryaya da baksan, hangi ırka, işte kedi ırklarına da baksan bu böyle yani.
Tabii tabii.
Irk dediğin zaman bir tane tipi olmalı. Bir merkez tipi olmalı. O merkez tipe sadık kalarak üretimler yapmalıyız. Ha, hataları var. Bizim de var köpeklerimizin. Hepsinin çok üstünü yanları var. <coughs> Ufak tefek hataları da var. İşte ilk düğmeyi doğru ilikleme noktasında biz en doğru örnekleri seçmeye çalıştık.
İliklersek.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu tabii videolarda falan belli ama bunu bir de bu kafayı, bu çeneyi bir de canlı görmek gerekiyor. Gerçekten Süper yani.
Ya ben bunu burada aldım. Bunun için oldu.
Evet.
Hatta bunun sahibi arkadaş benden Maya'yı istedi. <coughs> Ben dedim ki ya bu Maya işte özel bir köpek bana göre dişi olarak.
Evet, evet, evet.
Dedim sen Maya istiyorsun da sende ne var? Görünce dedim ya kaç aylık? 11 aylık dedim. Yani şu anda 15 aylık, 16 aylık civarında. Dedim ya emin misin 11 aylık? Bir de çalışan köpek aktif falan dedim.
Evet evet. Videoları.
Annesi babası, anneye babaya bak. Mesela teyzeleri, teyze çocukları falan. Yani biz çok tasvip etmesek de bunun babasını meydana atmışlar. 35 tane kayıtlı maçı var. Bir mağlubiyet, bir beraberliği var.
Evet evet.
23'ü de kayıtlı maç. Yani 35 maça çıkmış. İnanılmaz sert bir köpek. Yani biz bunu istemiyoruz aslında.
İşte genelde böyle bu tip doğru tiplere bakınca.
Ama yani böyle korkak kısık köpek de olmaması Sadece tipe de bakmıyoruz.
Tabii tabii.
Karakter çok önemli. Yani üç şeye dikkat ediyoruz biz. Önce ırk dediğimizde fenotipe bakacağız. Köpek ırka uygun mu? Uygun. Karakteri ikinci etapta karakteri doğru mu? Karakteri de doğruysa ikinci elemeye geçmiş oluyor. Bu sefer altına bakacağız. Kendine benzeyen yavrular veriyor mu? Eğer veriyorsa o köpek doğru köpektir. Bu üç aşamayı sırasıyla, yani önce karaktere bakıp o zaman karakteri doğru bir kangal akbaş değildir.
Evet, tabii.
Veya karakteri sürü korumaya uygun bir Anadolu çoban köpeği akbaş ya da kangal değildir. Önce tipten yola çıkacağız. Tip, karakter, genotip. Genotip dediğimizde işte altına bakacağız.
Bir de şeye ben takıldım. Mesela genelde boğuş köpeği dedikleri zaman sarkık dökük köpekler aklına geliyor insanların ama fakat ya baktığın zaman genel olarak boğuş köpekleri de böyle tam doğru tipte bir kangal veya tam doğru tipte bir akbaşlardan çıkmıyor. Ben bunun babasını izledim. Abi boğuş köpeği deyince ilk benim aklıma da sarkık dökük bir köpek geldi. Fakat ben girdim, izledim köpeği, normal olarak da baktım fotoğraflarına, videolarına ve dövüştüğündeki şeylerine de baktım abi. Yani doğru tipte bir akbaş. Babasına da çok benziyor.
Evet.
Ve ben köpeği seviyorum. Sert köpeği seviyorum yani. Benim sürü köpeği dediğin köpek sert olacak. Kimseye boyun eğmeyecek. Ama yeri geldiği zaman. Baktım o zaman. Aa dedim, köpeğin babası da çok güzel tipte ve boğuşuyor. Ve kendinden yani 1,5-2 kat köpekleri deviren bir köpek.
90 santim köpeği uzaya yolluyor.
Ben şaşırdım. Ben şaşırdım.
Ben de şaşırdım.
Ağız, kafa, göz her şey aynı babasıyla. Ama köpekte fiziği de aynı, salı da aynı, kuyruğu falan da.
Yani şimdi bir de paylaşamıyoruz. Annesinin dayısının kurt boğma videosu var. Domuz boğma videosu var. Porsuğu ikiye ayırıyorlar. Porsuk dediğimiz zaman iri bir hayvan.
Yani karakter olarak da üretilecek bir köpek yani.
Gibi yani karakter olarak da zaten doğup büyüdü. Bize gelene kadar sürü içinde görev yapan bir köpekti. O anlamda da
Tecrübeli.
Tecrübeli ama hala çocuk yani. Mesela Bora'yı da salıyoruz. Bebek gibi oyun oynuyorlar.
Tabii. Bak ilk geldi.
Gibi.
İlk geldi abi buraya. Her köpeği hargür hargür. Gene biraz da çocukluktan çıkmış gibiydi. Şimdi bizim Bora çocukluktan çıkmamış da.
Aynen.
Bunlar Bora ile beraber ilk Bora'nın altına aldı. İlk bıraktım. Oyun oynayacaklarını biliyorum yani. Bora çünkü saldırgan bir köpek değil yani. Daha çocuk modunda bir köpek. Köpek de sertti o zaman. Bora geldi bunu oyun yapmayı bir altına aldı Bora. Bora'yı aldı altına bu. Sonra bir baktım ha 5-10 dakika geçti oyun oynamaya başladılar. Zaten 1,5 ay falan oldu.
Akbaşların olayı bu. Biz 5 tane farklı köpekleri bir arada salıyoruz. Bunlar dişiler, erkekler fark etmiyor. Barış içinde ekip
Evet.
Evet evet.
çalışması yapıyorlar.
Demek istediğim Bora ile oynamaya başlayınca bu sefer tekrar köpek yine oyun moduna geçti. Çocuk moduna geçti. Yani. Ama yine şu an başladılar. Bora ile bile kavga etmeye çalışıyorlar yani.
Bir konuya daha değinmek istiyorum. Dün Haymanalı arkadaşlarla Akbaş videosu çekmişler.
Sen unutma dediğini abi.
Akbaş ünlem parantez içinde. İşte 80 santim köpekler. Evet, okey. Beyaz köpekler. Evet, okey. Ama dudakları 1 kilo dudak var. Yüzlerinde popluk var. Derileri popluk var. Alt çizgileri belli değil. Al işte aynı boyutta köpek. Oluyor mu? Oluyor.
Bilmiyorum.
Yani olmuyor diye bir şey yok yani. Biz çok güzel köpekler arkadaşlar köpekler. Sürü performansları da iyidir. Eyvallah. Biz zaten buna karşı çıkmıyoruz. Köpekleri kötülemiyoruz. Ama akbaşlık noktasında içinde yüksek oranda akbaşlık olan ama geçmişte kırılmalar olan köpekler o köpekler. Biz bunu söylüyoruz.
Ben yine söylüyorum, bu bahsettiklerinizin hepsini okey ama yine de bu köpeği yani canlı görmelerini tavsiye ederim. Hem de yani daha bu ayda bu köpek.
Bak normalde biz köpeklerimizi üreteceğiz mesela.
Yani
Nesil atladığımız zaman göndereceğiz. Ama ben yine yani bu köpeği o kadar beğendim ki kenarda dursun ya.
yok.
Ben burada besleyeyim bu köpeği.
Yani hem bu boyda hem bu basarlar bu kadar düzgün. Kafa büyüleyici bir kafası var yani.
Bu kasadaki bir köpeğin bekliyorsun ki dudaklı iri kafalı bir şey olmasın.
Evet.
Ama ona rağmen bile çok güzel bir köpek.
Bir de kulaklarını güzel kesselermiş.
Evet, kulakları da biraz uzun bırakmışlar.
Bir de kulaklarını uzun bırakmasalarmış iyi olacak.
Şimdi ona da geldik değil mi?
Yani şimdi şanssızlığımız üç erkek köpeğimiz var. Tulga'nın bir kulağı uzun, bir kulağı kısa.
Bir kulağı ayrı.
Keza bunun iki kulağı uzun. Hayır. Bora'nın yine bir kulağı uzun, bir kulağı kısa falan. Ama biz köpeklerin ne olduğunu biliyoruz. Kulakları
Evet. Kulakta dişimiz de var.
yani kulak
Öyle de görebiliyoruz köpekleri. Kulakta haliyle de görebiliyoruz. Onda sıkıntı yok.
Dur.
canı yanmaya başladı Tulga'nın.
Dur hemen ipi takayım mı? Bir daha tutamam şimdi. Bir de işemesin.
10-15 dakika oldu herhalde.
Zaten video 10 dakikaya geçti büyük ihtimalle.
Siz şey yapıyor musunuz mesela işte işemesi falan?
Alakası yok.
Ben o
Ben eşledim. MM olayı.
konuyu araştırdım. Hiç fark etmez. Bir şey değil, araştırdım.
Yo, ben yaşadım yani tecrübe ettiğim kadarıyla söylüyorum. Benim güllü dişim vardı.
Abi farklı bir şey aslında. Farklı bir bölge ama.
Abi boşaltım sistemiyle üreme sistemi farklı kanallardan çıkıyor.
Evet, öyle diyorlar işte ama bilimsel olarak zaten böyle bir şeyin olmaması lazım.
Ya inşallah hayırlı olur. Ben videolarda fotoğraflarda gördüğümde çok beğenmemiştim yani. Ama şimdi canlı görünce yani boyuna bakmıyorum. Yani ırk tipi dahilinde bir köpek.
Evet.
Hataları var, olabilir. Ama zaten ıslah budur.
Evet.
Yani ırk tipi dahilindeki bir köpeği merkezdeki bir köpekle eşleyip daha standart köpekler elde etmektir.
Evet. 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 Zaten onun çabasındayım abi ben de.
Ya bu senin köpeğin sonuç olarak abi. Atsan atamazsın, satsan satamazsın.
Yok. Yok. Yok öyle.
Sen bu köpeğini besleyeceksin ölene kadar yani.
Yok, seviyorum.
Seviyorsun.
Aynen.
Ne üretmek istiyorsan da.
Kalbinden de bu geçiyordu eşlemek.
Evet.
Ha.
Ben hatta diyordum Tulga daha merkezi bir köpek.
Aslında geçiyor.
Evet evet.
Doğru, haklısın. %100 haklısın. Senin gönül kulün de aynı şey geri gelmez. Sana %100 hak verdim.
Yani senin gönlün rahat olsun önemli olan o. Senin köpeğin çünkü.
Eyvallah.
Sen istediğini eşleyeceksin. Ben tavsiye veririm sen.
Bir de şöyle söyleyeyim. Bu benim, bende bu çalışıyor bu köpek. Atların peşinde her gün minimum 15 kilometre atlarla beraber gidiyor geliyor.
Evet.
Yapar böyle.
Gün geliyor 40 kilometre gidip geliyor. Yani hiç sekmez.
Maşallah maşallah.
O yüzden seviyorum.
Evet. Yetti de. Yani hiç bence bağlama, bırak oynaşsın. Onlar bir yarım saat 40 dakika sonra bir daha bir kilitlenir.
Erkek bu var diye. Erkek de
Erkekler mi?
Neden? Bayağı bir şey.
bayağı
Ve hormonları çok yani.
abi normal değil mi?
Şey bir köpek yani. Spermi bol bir köpek yani.
İşte böyle bir şey yok.
Ya bizim için de
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
çünkü ilk defa eşleşiyoruz.
Ya şöyle, yani ben hiçbir zaman ukalalık yapmam. Zaten öyle bir şey yok. Bu işi bilmiyorum.
Ya biz de bilmiyoruz. Her gün bir şey öğreniyorum ben.
Tamam. Yani burada evet bunun için şu bu vesaire bunları sen daha iyi biliyorsun. Ama neticede hepsi bizim köpeğimiz.
Evet.
Bakacağız, göreceğiz.
Ya şimdi de bir köpeği canlı görmek bambaşka. Mesela ben gördüğümde Sungur'da olabilir dedim içimden.
Tabii. Evet.
Bakalım ne çıkacak. Kurt sakalları var mesela, çok güzel. Kurt sakalının olması.
Aynen.
İşte göz, ya doğan yavrulardan gözleri daha böyle yanına konumlanmış.
Evet, evet.
Alın sınıfı biraz daha az yavruları selekte ettiğimizde hedefe ilerleriz yani.
Evet. Ya şöyle burada da işte iyi yönlerine bakacağız. Kuyruk tutuyor, işte post. En azından
Evet.
Hani senin yazıda bahsettiğin gibi yani bunun %50 bile kanı taşıyor olması.
Daha fazla. Şey değil, bu akbaş mı?
Evet. Ben de aslında 50'den fazla olduğunu düşünüyorum. Şimdi böyle bir erkekten bakıyorum.
Ya ben şimdi fikrim değişti. Mesela ben bunu köpeğe diyorum ki bu köpek akbaş. Akbaş'ta 50 ile 20 derler normalde. Ama doğru bir köpek eşlendiğinde doğru yavrular alınabilir. Evet. Yani bu köpek kırma melez bir köpek değil yani.
Yok, köpeğin postu kuyruğu.
Belli çünkü nişaneleri tutuyor.
Hasarları falan güzel.
Yani köpeğin arabada tutuyor. Öyle söyleyeyim.
Evet evet.
Buraya geldi yabancı sen şimdi köpeği bahçede görsen dersin ki ya bu yarısı kadar daha mı oldu abi?
Çok fark ediyor.
Yani
Evet.
Tabii tabii.
çok daha pozitif oluyor. O da benim kızım.
Katılıyorum katılıyorum abi.
Gel.
İnşallah güzel yavrular olur.
Olur inşallah ya. Çok iyi bir de anne biliyor musun? Çok iyi. Yani ben ya çok iyi.
O da çok önemli.
Bu 11 tane yaptı. 11'ini de büyüttü.
Maşallah.
Çok enteresan, sana bahsettim. Yani nasıl bir içgüdüsel ama. Bir baktım ağzında 2 tane yavruyu sırayla işte 3 dakikayla getirdi. Aşağı yukarı 40-50 metre öteye yapmış, yer yapmış. Sıçradı, herhalde şey yapacak. Ama yer yapmış.
Hiç ellemeyeceksin.
Abi 2 saat geçmedi. Başka onları götürdü, başka getirdi.
Doğru mu?
Yani yok bu işte 15. gün 10. günden bahsediyorum.
Aa.
Yani muhtemelen 11 tane ya fazla içeni doyurduğunu mu oraya götürüp öbürlerine şans veriyor. Bilemedim yani. Ama hepsini büyüttü.
Evet.
Maşallah. Olabilir.
Ya.
Biraz sunguru da çek böyle ayrılmış. O şeyi görsünler.
Tamam.
Kuyruk.
Tamam ölçü o.
Çok evet. Yani kuyruk bazen kısa kuyruklular da var mesela. Güdük doğuyor. Mesela onları hemen edeceksin yani.
Ben de tam saran kuyruğu seviyorum, sırtı toplayan.
9 istiyor.
Ben manevra yapacak kuyrukta. Dümen gibi olacak yani kuyruk köpeğin. Çıkışı düz olacak, sonradan kıvıracak.
Tamam, 9 istiyorsun.
9. Ben öyle kuyruk seviyorum mesela. Köpekte. O yüzden Sungur benim için bir numara yani.
Ya tamam bak. Böyle.
Akbaşta kuyruk aşağı saldığında kurt kuyruğu gibi olacak. Yani kangal gibi böyle kuyruğu köpek oldu mu ona dikkat edeceğiz falan. Ama istekli hala.
Şimdi bağlayabiliriz.
Oynar bence oynasınlar öyle.
Öyle zor çıkar.
Ya şimdi
Bir dahaki sana paket bağla. Bir dahaki
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar.
Sedat abi geldiğin için teşekkür ederim. Güzel bir eşleşme oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Tamam, tamam, tamam.
Evet arkadaşlar, Sungur bir erkekleşmeye başladı eşlendikten sonra.
Arkadaşlar. Konuşturmuyorlar. Görüşmek üzere.
Evet, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Böyle güzel videoların devamı gelecek. Görüşmek dileğiyle.